Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin sevilen oyuncusuna çevrilen e, Gürcü isimli güzel oyuncu Nanuka'dan yeni görüntüler geldi. Nanuka'nın sosyal medyadaki harika paylaşımları büyük beğeni toplamıştı. Nanuka ve Halil İbrahim arasındaki aşk iddialarına bakın sevilen oyuncular hangi yanıtı verdi? Aşk yaşadığı söylentilerine tepki gösteren Nanuka ve Halil İbrahim Ceyhan'ın yakın arkadaşlıkları ve harika paylaşımları sizler için kanalımda. Buyurup izleye ve bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.